Her şey sanki Neva için yapılıyor.
Evet. Patronun gözüne girdi baksana.
Görüyorsun değil mi olanları?
Ne oluyor burada?
Ne olacak? Alp Bey Neva Hanım'a tahsis etmiş burayı.
Nasıl yani?
Ne yapsın adam? Hı? Yani baktı işe her gün geç geliyor. O da böyle bir çözüm buldu demek ki. Şaşırmadım.
Gonca?
Şefim?
Kızım senin işin yok mu? Ha? Ne izliyorsun öyle sen? Hayır, izlenecek bir şey varsa söyle biz de izleyelim.
Yok şefim.
Ferhat evlat, sen de işine başına hadi. Hadi çabuk.
Tamam şefim.
Çabuk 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 hadi. Hadi sen de. Lafla peynir gemisi yürümez. Bu hayatta ne iş yapıyorsanız layıkıyla yapacaksınız. İnsana kendi çalıştığından başka fayda yok. Hadi bakalım çabuk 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 çabuk. Hadi. Yavaş yavaş sıçratma. Dikkat et. Aferin. Ha. Çıkıyor musun evlat?
Ah şefim, ben de yanına uğrayacaktım bir ara. Şefim ben sana biraz mahcubum ya. Ya şöyle Neva'yı çok alıkoydum işten. Mutfak da bayağı aksadı bu yüzden.
Su akar yolunu bulursan merak etme. Biz Neva kızımızla hallediyoruz o işleri de. Ben başka bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur şefim.
Yok estağfurullah. Ya yani nasıl desem. Ya bu aşağıdaki odayı Neva'ya tahsis etmekle hiç doğru bir iş yapmadın sen Alp.
Öyle mi? Niye öyle söyledin şimdi şefim?
İnsanoğlu bu. Ağzı durmuyor ki. Mutfak kaynıyor. Elemanlar kendi aralarında sırf bunu konuşuyorlar.
Anladım şefim.
Yani bilirim insanın aklı yoğunken kendini işe veremez. Ama bak unutma Alp. Burası sadece senin değil. Burada çalışan herkesin ekmek teknesi.
Doğru.
Neyse hadi ben işime döneyim hadi.
Tamam şefim. Benim Neva ile biraz işim var bugün. Ben konuşacağım onunla.
Tamam. Hadi.
Sağ ol.